İslam'ı sadece tek kişinin, yani bireyin Müslümanlığıyla mı koruyacaksın? Yani her birimizin sahibi. Tabii o temeldir, esastır. Fakat bireyden sonra toplum var. Toplumdan daha büyüğü millet var. Milletin de organize hali devlettir. Devletin süreklilik durumu medeniyettir. Buna bu terimlerle söyle, başka terimlerle söyle. Bunların hepsi İslamidir. Yani şimdi bilimlerin İslamileştirilmesi diyorlar mesela. Ya tarih tarihtir. Bu Herodot da tarihçiydi. Müslümanların da büyük tarihçileri vardı. Şimdi Batılıların da var. Siz kalkıp da tarih, madem Batılılar tarihçidirler, biz tarihi okumayalım mı diyeceğiz. Bizim de var tarihçilerimiz. Bizim de fizikçimiz var. Bizim de kimyacımız, bizim de matematikçimiz vardı. Şimdi Batılıların da var. Bunlar var diye biz Batı'ya sırtımızı dönelim, İslamileştirelim. Ne yapacaksın İslamileştirecek? Bir kere önce bütün insanlığa mahsus bir şeydir bilim. Yani matematik, fizik, pozitif bilimler, şimdi sosyoloji, psikoloji, bütün bu bilimler. Bunun dışında inanç, İslam, ahlak, bunlar ortak şeyler. Ancak onun yorumu farklı, bizim yorumumuz farklıdır. İsimlendirmeler farklı olabilir. Fakat esas unutmayacağımız nokta hedeftir. Biz güya, yani öyle söylüyorlar ki biz güya Batı gözüyle bakıyormuşuz şeye. Hani medeniyet diyoruz, şey diyoruz, diyelim ki kültür diyoruz. Kültür demek ekin demiş, hars demiş. Başka bir İslami kelime al, ona terminolojiyi yenile veya İslam iyileştir, ona bir şey deme. O olabilir. Tıpta dahi bizim terimlerimiz vardı. Şimdi tümü Latin terminolojisidir. Bunlar tabi bir gün İslam kendine geldiğinde hepsi geri dönecek. Yoksa biz mahrum değiliz. Bütün tıp terimlerinin hepsi var Müslümanlarda. Fizik için de öyledir. Bütün bunlar geri dönecek. Buna bir şey demem, ben bunu isterim. Ancak şu anda hani olayı anlatmak için Bir takım terimler kullanıyorsak ve bunlar Batılılarla ortaksa bu bizim Batı'nın tesirinde kaldığımız anlamına gelmez. Çünkü olayı inceliyoruz. Sosyoloji dahi İbn Haldun'un temellerini attığı bir şeydir. Ne demiş? İlmi Umran demiş. Öbürü medeniyet bilimi diyor veya sosyoloji diyor. Şimdi ne derseniz deyin, önemli olan bir kere işin aslıdır. Asıldan sonra tabi terminolojide zaman içinde bir gün varlığımızı tam ispat ettiğimiz zaman ortaya çıkacaktır. Terminolojide de tabi bir karmaşa vardır, kargaşa vardır fakat dönecektir o da. Kısacası bizim bugün için ortada bir savaş vardır. Bu Batı ile Doğu arasında her alanda, sadece sıcak planda değil, bütün planlarda bir savaş vardır. Bu geçmişten gelen savaş devam etmekte ve belki de en kızışmış dönemini yaşamaktadır. Biz buna diriliş savaşı diyoruz. Yeniden var olma savaşı. Toplumumuzun, İslam'ın, İslam milletinin yeniden varoluş savaşıdır bu. Bunu parça parça vermemiz yanlıştır. Bilinçsizce ve parça parça. Diyelim Pakistan'ın şu andaki acıklı hali, bizim acıklı halimiz, Irak'ın acıklı hali, hepsi tek tek kendi başına bu savaşı veriyor. Diğer yerlerde de yine belki böyle trajik görünmüyor ama aslında manevi açıdan o da trajiktir. Diyelim ki Mısır'da Cumhurbaşkanı seçimi oluyor sözde. Cumhurbaşkanı %93 bilmem çoğunlukla seçiliyor. Başka aday yok. Yasak şey var. Bu neymiş? Batı tipi demokrasiyi uyguluyor sözde. Halk seçiyor sözde. Bunlar kendimizi aldatmacadır. Bir orada diyelim aklı başında olan insanlar seçse yine bundan daha çok daha iyi birini seçerler. Şeyler, bunlar onaylatmadır. Sözde demokrasi adı altında onaylatıyor. Diktatörlüğü onaylatıyor. Bunlardan kurtulmalıdır İslam dünyası. Diyelim ki biz Mısır'la da ilgilenmeliyiz. Tabii önce kendimizi kurtarmaya çalışmalıyız ve Mısır'a demeliyiz ki senin bu seçimin uydurma bir seçimdir. Müşerrefe demeliyiz ki sen yanlış yaptın zaten darbe yapmakla. Bu şekilde işte şimdi senin başın belaya girdi.
Bhutto'yu getirerek, onunla ortaklaşa bir şey yaparak bir yere varamazsın. Çünkü onun arkasında İngiltere vardır. İngiltere, Hindistan'ı ve Pakistan'ı kaybettiğinden beri hiç durmamıştır. Bütün orada olan olayların arkasında İngiltere vardır. Bu İngiltere bunu Amerika'nın yardımıyla da, işbirliğiyle de yapmaktadır. Ve size en son olarak şunu söyleyeyim ki, bizim son zamanda olan olayların da arkasında İngiltere vardır gene. İngiltere Başbakanı geçenlerde geldi ve gitti. Ondan önce de şöyle bir olay cereyan etti. Yani bizim gazetelerimiz olayları yorumlayamıyor. İngiltere Irak'tan askerini çekti. Veya birçoğunu çekti, bilmiyorum tamamen çıkmadıysa da bir çekti. Ve gitti, sanki bir politika değişikliği gösterdi. Burada biraz Amerika'nın hani ayağını kaydırmak gibi bir politika izliyor. Ama bu danışıklı dövüş de olabilir. Aldanmamamız lazım. Bu gerçekten Amerika'yı zor durumlara düşürmek için bir politika değişikliği yaptıysa bu bizim lehimizedir. Türkiye'ye de geldi hemen bu şeyden çektikten sonra. Fakat tabii çok uyanık olmamız gerekiyor. Batı çok kurnaz ve çok hilekardır. Şimdi belki de danışıklı dövüştür bu olay. Sen biraz bana karşı gibi görün ama biraz tutar gibi görün. Mesela Türkiye'yi koru veya şunu yap, bunu yap. Bana karşı çıkmış gibi görün.